Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, TV100 ekranlarında Başak Şengül'le Doğru Yorum programında yatırımcılara kritik uyarılar yaptı. Yatırımcılar dikkat! Satmayın diyerek o tarihlere dikkat çekti. İslam Memiş'ten TV100'de bomba altın günü uyarısı. Memiş açıklamalarında şu ifadelere yer verdi. Bu hafta altın ve gümüş fiyatları yine piyasalarda çok konuşuldu. Çünkü yine agresif bir yükseliş gördük. Bir yükseliş olacak ama tuzağa düşmeyin diye uyarımız vardı. Bugün yine ons altın ve gram altın tarafında sert düşüşler ve şu an itibariyle de devam ediyor. 4243 dolar seviyesine kadar yükselmişti. Birkaç saat önce 2030 dolar seviyesine kadar geriledi. İki günde ons altın tarafında 210 dolarlık bir satış gördük. Bu çok ciddi bir rakam. Kasım ayı ile ilgili kötümser olmadığımı zaten söylemiştim. Artı olarak Aralık ayı içinde kötümser değilim. Yine Aralık ayı içinde kimse enseyi karartmasın. İçeride dışarıda çeşitli sürprizler gerçekleşebilir. Ocak ayı itibariyle yeniden bir sayfa açılacak, orası ayrı. Ama Kasım ve Aralık ayından korkmayın. Altın yatırımcısı şunu takip etmeli. Aşağıda 3800 dolar seviyesi var, yukarıda 4200 dolar seviyesi var. Bu bant aralığında yıl sonuna kadar oyalayacaklar. Zaman zaman düşürecekler, zaman zaman yükseltecekler. Kritik kırmızı çizgi 4000 dolar seviyesi. Bu seviyenin altını yine alim fırsatı olarak görüyoruz. Gram altın yatırımcısı da yıl sonuna kadar 5500-6000 lira aralığını takip etsin. 5500 seviyelerinden alım yapmak ama nakite ihtiyaç yoksa ev, araba almayacaksa yine beklemeye devam etsin. Çünkü 2026 yılındaki hikaye yine malum belirsizlikler var. Yatırıcı artık fiyata değil miktara odaklanmalı. 2026 yılı manipülasyon yılıdır. 2026 yılında hiç kimse varlıklarına, birikimlerinin fiyatına değil miktarına bakması lazım ve kesinlikle herkesin gerçek varlık satın alması lazım. Borcu için altın gününe giren biri doğru mu yapmıştır? Sorusuna dikkat çeken bir yanıt veren Memiş, hayır yanlış yapmış. Belki hanımefendiler bana kızacak ama ben bu altın günü olayını bir türlü kafamda çözemedim. Altın gününde zarar edersiniz dedi. Dünya piyasası altın fiyatlarının yükselmesiyle hareketlilik yaşıyor. Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin 43 gündür kapalı olması nedeniyle dalgalanan altın, 13 Kasım Perşembe günü hükümetin yeniden açılmasıyla tekrar yükselişe geçti. 3 haftanın zirvesine çıkan altın fiyatlarının 2026'da ne olacağı da merak ediliyor. Altın fiyatları kaç Türk lirası olacak? Sorusu gündemdeki yerini koruyor. Finans analisti İslam Memiş, altının 8000 TL'yi göreceği tarihi duyurdu. Altın fiyatları 14 Kasım Cuma, haftanın son iş gününü düşüşle kapadı. Yatırımcı altın fiyatlarını yakından takip ediyor. Altına yatırım yapmak isteyenler altın düşecek mi? Sorusunun yanıtını araştırıyor. Altın fiyatlarına dair değerlendirmede bulunan finans analisti İslam Memiş, öngörülerini paylaştı. Gram altının yıl sonunda 5506 00 Türk Lirası bandında olabileceğini belirten Memiş, 2026 yılı için tahminini de açıkladı. İslam Memiş'e göre gram altın 2026 yılında 8000 Türk Lirası seviyesine ulaşabilir. Memiş'e göre altın fiyatları 5 haneli seviyelere çıkabilir. Bunun nedenini jeopolitik krizler ve merkez bankaların stok artırımı olarak açıklayan Memiş, yatırımcılara alım-satım dengesinin korunmasını önerdi. Altının orta ve uzun vadede değerini koruyacağını kaydeden Memiş, jeopolitik gerilim, savaş ve enflasyon gibi faktörlerin fiyatları etkileyeceğini söyledi. Özellikle bugün altın ve gümüş fiyatlarında sert yükselişler olduğunu belirten Memiş, küresel piyasalarda belirsizlikler var ve sosyal medyada birçok haber akışları ve bilgi kirliliği olmaya devam ettiğini söyledi. Borsa hakkında değerlendirme yapan Memiş, geçen haftalarda zaten Hazine ve Maliye Bakanlığı, beraberinde EPK Başkanı, borsayla alakalı manipülasyon yapıldığı iddiasıyla veya lisansların iptaliyle alakalı açıklamalar yapmıştı. Umarım borsa tarafındaki yatırımcılar bir an önce zararlarını çıkarır. Borsa tarafında, endeks tarafında bir rahatlama gelir. Yine 11.000 puan seviyesinin üzerinde beklentimiz devam ediyor dedi. Dolar kurunun 42,25 kuruş seviyesinde olduğunu hatırlatan Memiş, Ekim ayında 42 lira seviyesine yerleşen bir dolar kuru vardı karşımızda. 42,50, 42,70, 42,80 rakamlarını yine Kasım ayı içerisinde beklemeye devam ediyoruz. Yıl sonu beklentimiz 43-45 lira aralığı. Bu beklentimizi halen korumaya devam ediyoruz, diyerek döviz yatırımcısına seslendi. Uluslararası piyasalarda ons altın fiyatının 4238 dolar seviyesinde ve %1 yükselişte olduğunu vurgulayan Memiş, bu hafta bir yükseliş olacak. 4150 dolar, 4180 dolar seviyesine kadar yükselebilir. Ama dikkat edin dalgalanmaya. Tekrar buradan kar satışıyla karşı karşıya kalabilirsiniz diyerek tüm yatırımcıları uyardı. Özellikle kısa vadeli yatırımcıların çok dikkat etmesi gerektiğini belirten Memiş şu ifadeleri kullandı. Bir yükseliş bu hafta göreceğiz ama tekrar bir satış göreceğiz uyarım vardı. Beklentimin biraz daha üzerinde olan bir ons altın var. Yaklaşık 50 dolar biraz daha yükseldi ons altın. 10 Aralık tarihinde Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı olduğunu hatırlatan Memiş şunları söyledi. Fed 25 baz puanlık faiz indirebilir mi fiyatlaması içerisinde. Ancak ben tekrar geriye dönüş beklentim devam ettiği için bu seviyelerden altın almanın, altın maliyeti yapmanın çok sağlıksız ve yanlış bir karar olduğunu tekrar düşünüyorum. Geniş bant aralığında dalgalanacak bir manipülasyon fiyatlaması var. Nedensiz bir şekilde agresif dalgalanmalar var. Geçen hafta malum 4000 dolar seviyesindeydi. Bir hafta sonra 4230 dolar seviyesinde dedi. Bu sert hareketlerde en çok büyük yatırımcılar kazanç sağlıyor. Küçük yatırımcılar, kısa vadeli pozisyon açanlar zarar etmeye devam ediyor. 3804-200 dolar aralığındaki beklentim geçerliliğini korunduğu için bu bant aralığındaki dalgalanmalar yine geçerliliğini korumakta. Ons altın tarafında önümüzdeki haftalarda düşüş beklentim devam ediyor diyen Memiş, Bu yüzden bu seviyelerden altın almanın yanlış bir karar olacağının altını çizdi. Memiş, orta ve uzun vadeye baktığımızda 2026 yılı için ons altın 4804-880 dolar seviyelerini görebilir. Gram altın fiyatı 5954 Türk Lirası seviyesinde. Ons altındaki yükselişler gram altını pozitif yönde desteklemeye devam ediyor. Yaklaşık 2 hafta önce gram altın 5500 Türk Lirası seviyesindeydi. Şu anda 5955 Türk Lirası seviyesinde dalgalanmaya devam ediyor. Gram altın tarafında 5650 Türk Lirası destek seviyesi geçerliliğini korumakta dedi. Altın almak için uygun zamanı merak eden yatırımcılara cevap veren Memiş şu ifadeleri kullandı. Bu seviyelerden gram altın almak uygun değil. Önümüzdeki haftayı beklerdim. Altın almak için bu hafta uygun değil. İyi. Bir hafta düşüş, bir hafta yükseliş göreceğiz. Yıl sonuna kadar bu manipülasyon fiyatlaması devam edecek. Önümüzdeki hafta alınabilir bir seviyede olacağını düşünüyorum ama bu hafta pas geçmek daha mantıklı. Gümüş ve altın arasındaki farkı da vurgulayan Memiş, 10.000 Türk Lirası yatıran bir kişi gram altınla 19.349 Türk Lirası kazanırken, gram gümüşle 22.372 Türk Lirası kazanıyor. 2025 şampiyonu gümüş oldu ve 2026 yılında da şampiyon olmasını bekliyorum. Gümüş yatırımcıları düşüşleri ve kar satışlarını değerlendirebilir dedi. Dünya piyasası altın fiyatlarının yükselmesiyle hareketlilik yaşıyor. Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin 43 gündür kapalı olması nedeniyle bir düşüş bir yükseliş gösteren altın yeniden yükselişe geçti. Bunun nedeni ise 13 Kasım Perşembe tarihinde Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin açılmasıydı. 3 haftanın zirvesine çıkan altın fiyatlarının 2026'da ne olacağı da merak edilenler arasında. Altın fiyatları kaç Türk lirası olacak? Finans analisti İslam Memiş, altının 8000 TL'yi göreceği tarihi açıkladı. Altın fiyatlarına dair değerlendirmede bulunan finans analisti İslam Memiş, öngörülerini paylaştı. Gram altının yıl sonunda 5506-000 Türk Lirası bandında olabileceğini dile getiren İslam Memiş, 2026 tahminini paylaştı. İslam Memiş, gram altının 2026 yılında 8000 Türk Lirası seviyesine ulaşabileceğinin altını çizdi. Altın fiyatları yükselecek mi? Memiş'e göre altın fiyatları 5 haneli seviyelere çıkabilir. Bunun nedenini ise jeopolitik kriz, merkez bankaların stok artırımı olarak açıklayan Memiş, yatırımcılara alım-satım dengesinin korunması gerektiğini önerdi. Altının orta ve uzun vadede değerini koruyacağını kaydeden İslam Memiş, jeopolitik gerilim, savaş ve enflasyon gibi faktörlerin fiyatları etkileyeceğini söyledi. Küresel piyasada 2026 altın fiyatlarına dair öngörüler de konuşulmaya başlandı. Ons altında yeni rekorlar görülürken, gram altında 6000 liraya dayanmıştı. Peki altın fiyatları 2026'da ne kadar olacak? Uluslararası bankaların tahminine göre ons altın 2026'da 4.205-300 dolar arasında olacak. Türkiye'de yüksek değerli yeni banknotların basılmaması ekonomi dünyasında hararetli tartışmalara yol açarken, finans uzmanları bu durumun dijital para dönemine geçişin açık bir işareti olduğunu vurguluyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, çarpıcı bir öngörüyle 2030 yılına gelindiğinde kağıt paranın büyük bir kısmının hayatımızdan tamamen çıkmış olacağını belirtiyor.
OVO Az'ın Türkiye Gazetesi'nden aktardığı habere göre, konuyla ilgili çarpıcı açıklamalar, Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'a yöneltilen sorularla gündeme geldi. 8 Kasım 2025 tarihinde 200 TL'den büyük banknot basımı için herhangi bir çalışma olup olmadığı sorusuna Karahan, kayıt dışı ekonominin kayıt içine geçişi için önemli bir unsur oluşturduğundan biz mevcut durumdan memnunuz yanıtını verdi. Bu açıklama, Türkiye'de yeni ve yüksek değerli banknot basımının planlanmadığını net bir şekilde ortaya koydu. Ekonomideki bu kritik gelişmelerle ilgili vatandaşları aydınlatan İslam Memiş, artan enflasyona rağmen yeni banknotların niçin basılmadığı sorusuna ışık tuttu. Dijital paralara geçiş sürecinin yakın gelecekte büyük bir ivme kazanacağını vurgulayan Memiş, analizinde şu çarpıcı noktalara değindi. Dünyada dijital paralarla ilgili devrim niteliğinde bir dönüşüm süreci yaşanıyor. Merkez bankaları kendi dijital para projelerini titizlikle hazırladı. Hatta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB, 3. faz denemesini başarılı bir şekilde tamamladı. Yakın gelecekte dijital paralara geçiş süreci kaçınılmaz olarak başlayacak.